Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şu an kadraj farkları biraz olabilir. Çünkü dört cihazımızda kayda başladım. iPhone on üç Pro Max, Xiaomi on iki Pro, OnePlus on Pro, OnePlus dokuz Pro. Dördünü aynı anda ne yazık ki montaj yapıp yayınlayamayacağım. Çapraz karşılaştırmalar yapacağım. O yüzden videolarda videonun içeriğinde Xiaomi kelimesi duyabilirsiniz ama o sırada ekranda Xiaomi olmayabilir. Onunla alakalı ilgili videoya gidip izlemeniz gerekecek. Yani böyle şeyler olabilir, kusura bakmayın. Peki gündüz çekimleri yaptık. Şimdi hava karardı. Şu an yüzüme çok az ışık vuruyor. Sabit şu an üç ayak. üç ayağımı ben şöyle ayaklandırayım. Titreşim engelleme testi yapmak istiyorum. Gündüz bu testi yaptık fakat OnePlus'lar çok sallanıyordu. Sebebi şuydu. Titreşim engelleme modu kapalıydı OnePlus'larda. Neden kapalıydı? Çünkü daha geniş kadrajda video kaydı yapıyordum. Hani gündüzdü, gerek yoktu falan diye düşündüm ama e, gerek varmış, çok sallanıyor. Zaten videoyu izlediyseniz ya da izlemediyseniz gidip izleyin, göreceksiniz. Şu an iki tane OnePlus'ta, yani dokuz Pro'da ve on Pro'da titreşim engellemeyi açtım. Açınca kadraj çok küçüldü. Aynen Xiaomi on iki Pro'daki gibi küçük bir kadrajım var. Mecburen kolumu çok ileri itmek zorundayım. E, ne kadar ileri ittiğimi zaten iPhone'da görebiliyorsunuz. Bakın kolumu şöyle göstermeye çalışayım. Ama titreşim engelleme daha iyi olacaktır. Deneyelim. üç, iki, bir. Şu an sallıyorum. Neden kadraj küçülüyor? Çünkü E I S. E I S devreye girdiği için, O I S olmadığı için kadraj küçülüyor. Xiaomi'de aç kapa hiç yok. O direkt E I S'i devreye sokmuş. Bir zaman kapatamıyorsunuz yani. Hep açık. Peki durum bu. Şimdi şurada yüzüme sarı ışık vuruyor. Hatta ben tam şuraya doğru yürüyeyim. Şuradan da beyaz ışık vursun. Şöyle bir durum var. iPhone on üç Pro Max'in ben, ben bu ışık altındaki yüz tenimi hiç beğenmiyorum. Onu söyleyeyim. Bugüne kadar çok test yaptık burada. Ama hiç beğenmedim. Şu an yüzüme beyaz ışık vuruyor ve ten rengimi görüyorsunuz. Telefonlarda farklılık olabilir ve şuradan sarı ışık vuruyor. iPhone, iPhone'daki ten rengim çok acayip. Ee, ben asıl burada şunu da merak ediyorum. Acaba OnePlus on Pro ile <laughs> şöyle yapacağım. OnePlus on Pro ile dokuz Pro'nun kalite farkı nasıl? Hani eski nesil, yeni nesil, abi kardeş olayı acaba nasıl? Onu çok merak ediyorum. İzlerken göreceğiz aradaki farkları. Peki öz çekimdeki durum bu. Çok da uzatmaya gerek yok. Sonuçta dört K yok. Sadece iPhone'da dört K var. Şöyle ışığın çok az olduğu bir yere daha gideyim. Çok düşük ışıktaki duruma da bir bakalım. Ne kadar başarılar ya da ne kadar aydınlatabilecekler. Evet, şu an ağacın altına geldim. Hatta şöyle durayım. Yüzüme hiç ışık vurmuyor.
Şöyle göstereyim ağacımızı da. Yüzüme hiç ışık vurmuyor ama bakın şimdi şuradan ışığa çıkacağım. Şu an yüzüme ışık vuruyor. Zaten herhalde fark ediliyor. Şu an gölgedeyim. Evet dostlar, öz çekimdeki durum bu. Ana kameraya geçelim. Hem ana kamera hem de arka taraftaki geniş açı durumuna bir bakalım. Az önce öz çekimde bir çekim yaptık. Şimdi de ana kamerayla bir çekim yapıyoruz. Oldukça düşük bir ışık. Zaten sürekli çekim yaptığım yer. Fakat şu an yüzüme fazla ışık vurmuyor. Koyu yani. Bakalım düşük ışıkta bu telefonlar nasıl çekiyor? Telefonlarımız neydi? iPhone on üç Pro Max, Xiaomi on iki Pro, OnePlus on Pro, OnePlus dokuz Pro. Ben şimdi şunları alayım. Evet, şu an şöyle etrafı size göstereyim. Aynen gündüz olduğu gibi. Şöyle biraz etrafımda döneyim. Ondan sonra da harekete başlayalım. Ya şimdi hangi birine bakacağımı şaşırdım. Gerçekten telefonlar çok güzel gözüküyor. OnePlus on Pro ile Xiaomi on iki Pro yani ee, güzel gözüküyor ya. Enteresan. OnePlus on Pro ile dokuz Pro arasında yani acayip bir fark var ya. Artık izlerken bakacağız hangisi daha güzel, hangisi daha kötü. Evet, şöyle harekete başlayayım. Evet dostlar, şu an dört K otuz F P S'te video kaydını yapıyorum. Şu an sabit bir şekilde, güzel bir şekilde fazla titretmeden yürümeye çalışıyorum. Ee, gerçekten Xiaomi on iki Pro bilmiyorum ama e, en son bu duyguyu Xiaomi on bir T Pro'da yaşamıştım. Hasta olmuştum düşük ışık video kaydına. Çok hoşuma gitmişti. on iki Pro üzerine bayağı koyarak gelmiş gibi. Şöyle etrafı bir daha şöyle döneyim. Takılma makılma var mı on iki Pro'da? Şu ışıklara bir daha bakayım. Işıklardan yansımalar nasıl gözüküyor? Ee, <laughs> şimdi on iki Pro'da üç tane U F O gözüküyor. iPhone on üç Pro Max'te üç tane U F O gözüküyor. OnePlus dokuz Pro ve on Pro'da bir tane U F O gözüküyor kadrajda. Başka da bir şey yok. Akıcılık nasıl? Valla akıcılık çok hoşuma gitti. Xiaomi on iki Pro'nun görüntüsü bana şu an ekranlarda gördüm. Hani ekrana bakarak konuşmayacaktım ama <laughs> dayanamadım. Çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Enteresan. Şöyle ışıkların bol olduğu bir yere doğru devam edeyim. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ekrana bakarak konuşursam dayanamayacağım çünkü konuşacağım. on iki Pro, Xiaomi on iki Pro olağanüstü. Olağanüstü. <laughs> Yani on bir T Pro'da da bunu söylemiştim. Fakat izlerken o kadar da olmadığını görmüştüm. Umarım on iki Pro Max'te öyle bir şey yaşamayız. Bakın gene U F O'lar ekranda dolaşmaya başladı. iPhone on üç Pro Max'te ve, e, Xiaomi on iki Pro'da. Gerçekten OnePlus'larda bu kadar U F O yok ya ekranda. OnePlus'ların, e, mercekleri demek ki daha kaliteli. Ya şimdi Xiaomi'ye bakmaktan OnePlus'lara bakamaz oldum. <laughs> Gerçekten. Şimdi OnePlus on Pro ile OnePlus dokuz Pro'yu kıyaslarken de sürekli Xiaomi'den bahsediyor olacağım. Hocam Xiaomi videoda yok ki diyeceksiniz. Yani dört tane cihazı aynı anda yaparken mecburen böyle bir ondan bir bundan konuşuyorum. Ama dört cihaz aynı anda yayına girmeyince de böyle garip durumlar oluşabiliyor. Evet dostlar, kaydı durdurmadan geniş açıya geçebiliyoruz biliyorsunuz. Hemen şöyle güzelce geniş açılara geçelim. Xiaomi'de geçtim, OnePlus on Pro'da geçtim, OnePlus dokuz Pro'da geçtim ve iPhone on üç Pro Max'te geçtim. Şu anda geniş açıyla da video kaydına devam ediyoruz. Karşı taraf nasıl gözüküyor? Ee, geniş açıya geçince tabii durum biraz farklılık, e, gösterdi. Yani sanki geniş açıda OnePlus, pardon ya, iPhone on üç Pro Max hepsinden daha iyi gibi gözüküyor. Hadi geri dönelim, yeter bu kadar. Geniş açıdaki titreşim engelleme nasıl çalışacak düşük ışıkta deneyelim. üç, iki, bir. Gayet iyi gözüküyor be. Bu arada normal açıda denemedik ha bunu. <laughs> Birazdan da normal açıda deneriz. Devam edelim. Hava soğumaya başladı. İşi bitirip artık geri dönmek istiyorum. Yeter daha yeter. Dondum artık. Evet, geniş açıda devam ettik ve gerçekten, e, ışığın çok az olduğu bir yerdeyim. Hani şu ağaç ne kadar gözüküyordur? Hatta şu ağaca geleyim. Şu ağaç ne kadar gözüküyor acaba geniş açıda kameralarda? Çünkü oldukça koyu ve şu bölge hiç ışık almıyor yani. Çünkü oradan vuran ışık, buradan vuran ışık buraya tamamıyla gölge yapıyor. Ve kalite bu. Hemen bu vaziyette normal açıya geleyim. bir x'e geleceğim.
Bakın bir x'e gelince nasıl fark ediyor Xiaomi'de. Ana kamera ile geniş açı kamerası arasındaki farka bakın. Ne kadar farklı. Resmen gün oluyor ya. Güneş doğuyor yani. OnePlus on Pro'da bu durum nasıl bakalım. OnePlus on Pro'da da böyle bir şey var. Bakın geniş açı çok kötü. Ama ana kamera, ana kamera çok iyi. dokuz Pro'daki durum nasıl ona bakalım. Aynı durum dokuz Pro'da da geçerli. Gerçekten geniş açı kameraları çok kötü. iPhone on üç Pro Max'te nasıldı? Geniş açı, normal açı. Yani evet, on üç Pro Max'te de farklılık var ama diğerleri kadar değil. Diğerleri inanılmaz. Yani ana kamerada inanılmaz aydınlatıyorlar görüntüyü. Peki titreşim engelleme nasıl ana kamerada deneyelim. üç, iki, bir. Ho, çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Yani izlerken bakacağım gerçi. Bazen hafiften bir titreme olabiliyor. Evet dostlar, durum buydu. Ana kameradaki durum ve e, geniş açı kamerasındaki durum. Öz çekime de az önce bakmıştık ve düşük ışıktaki kalitemiz bu şekilde. Kesinlikle ama kesinlikle bir daha söylüyorum. Özellikle şöyle sabit dururken Xiaomi on iki Pro'nun ekranı muazzam. İnşallah izlerken de böyledir. Bir daha söylüyorum, üçüncü kez olacak galiba. on bir T Pro videosunu çekerken de, testini çekerken de böyle bir duygu yaşamıştım. Ama izlerken yani demiştim. Evet, gerçekten güzel ama ekranda daha güzel gözüküyordu. Umarım bu sefer on iki Pro ekranında gördüğümü izlerken de görürüm. Evet dostlar, umarım yararlı bir içerik olmuştur. Her zaman olduğu gibi sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.